Diyor ki bu adam proje hocalardan biri. Ben projeymişim. Hani şey Polat Alemdar gibi. Özel yetiştirildim. <laughs> İsmail Ağa cemaatine sızmaya çalışıyor. Oo, güzel. İkinci Lawrence'ım ben. Tövbe estağfurullah. Silsilesi yok, ilim yok. Onu doğru söylemiş. İlim ilim yok. Cahilin tekiz. Allah affetsin. Tamam, tamam kardeşim haklısın. İlimsiz, cahilin biriyiz. Doğru söylüyorsun. Bu adam diyor zamanı geldiğinde talimatları yerine getirecek. Şimdi yani bu adamın anladığı şey şu. Ben özel yetiştirilmişim. İsmail Ağa cemaatinin içine sızmaya çalışıyormuşum. İsmail Ağa cemaatinde bir makama bir yere geldikten sonra talimatlar alıp sırayla hocaları vuracakmışım. Tak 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 tak. Ya da ne yapacağım? İsmail Ağa'dan içe, içeride bilgi sızdıracağım. Evet içerideyim şu anda geliyor. <laughs> Ya ne rahatsız adamlar var ya. Ne manyak adamlar var ya. Hiç yemi bak. İftira görüyor musunuz arkadaşlar?